A Spor yorumcusu Mehmet Emin Uluç bizleri bekliyor sevgili izleyenler. Hoş geldin Mehmet, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sen de iyisin umarım.
Teşekkürler. Manşetler tahmin edersin ki çok yoğun. Tabii grafiklerimiz de var. Hepsini seninle konuşacağız, değerlendireceğiz. Ama öncesinde her sabah yaptığımız gibi bağlantılarımıza genel bir yorumunu alayım. Fenerbahçe'nin atmosferine, son atmosferini derbi öncesi bize biraz anlatabilir misin? Antrenmandan son bilgileri. Bir de maça sanki ilgi beklenenden yüksek olacak gibi.
Evet. Yani belki de bu sezon son kararlar da, pandemiye yönelik son kararların da getirdiği değişikliklerle beraber belki de o sezon ilk kez dolu tribünler göreceğiz. Fenerbahçe taraftarının kırgınlığı var, üzüntüsü var ama Trabzonspor maçı özel bir mücadele. Burada ve ligde gelen 3 maçlık galibiyet serisinin de etkisiyle futbolcuların davetine kulak verecek gibi görünüyor taraftarlar. Belki tamamen dolu olmayacak, belki tıklım tıklım olmayacak ama en yüksek seyirci sayısına ulaşacağı bir karşılaşma izleyeceğini düşünüyorum Fenerbahçe camiasının.
Hı hı.
Beklentiler var. Hayal kuracak kadar, en azından hayal kuracak kadar beklenti var. Şöyle ki bir 3 maçlık galibiyet serisi geldi. Evet, belki önce kupa ardından Avrupa gitti ama Trabzonspor maçları özel karşılaşmalar. Bu arada Kadıköy geleneğini yıkan takımlar arasında kabul ediliyor Trabzonspor'da. Bir kupa galibiyeti olmuştu 2 sezon önce. Ama şunu da hatırlatalım. Aslında lig maçları üzerinden gidersek Trabzonspor'un galibiyet hasreti, Kadıköy'deki galibiyet hasreti devam ediyor. En son 97'de gelen bir galibiyet vardı. Yani Fenerbahçe öyle ya da böyle ligde Trabzonspor'u evinde kaybetmeme serisini devam ettiriyor aslında. 97 Ağustos'u olması gerekiyor yanılmıyorsam. 97 Ağustos'unda alınan bir galibiyet vardı. 3-1. 3-1'lik Trabzonspor galibiyeti. O günden beri Trabzonspor Kadıköy'de lig maçı kazanamadı. Favori çıktığı maçlar oldu. Yani güçlü çıktığı maçlar oldu. Belki de şu anda Fenerbahçe en kırılgan dönemini geçiriyor. Ve Trabzonspor'da hiçbir Türk takımının yakalayamadığı kadar güçlü bir liderlik pozisyonuyla Kadıköy'e gelecek. Şartlar Trabzonspor'dan yana görünse de bu arada Hugo'nun da sakatlığını hatırlamakta fayda var. Trabzonspor savunmasının en önemli ismi Uğurcan'dan sonra en azından forma giyemeyecek bu karşılaşmada. Buna rağmen istatistikler, rakamlar vesaire her şey Trabzonspor'un lehine görünüyor. Ama Fenerbahçe camiası bu karşılaşmadan umutlu. Zira derbi maçların havası farklı oluyor ve Kadıköy'de Trabzonspor'a karşı ciddi bir savaş vermeye hazır Fenerbahçeli futbolcular. Tabii Bunlar kağıt üzerindeki söylemler. Sahaya dönecek olursak Trabzonspor'un güçlü oyununu ve Fenerbahçe'nin Kasımpaşa maçında kazanırken ki futbolunu düşünürsek Trabzonspor'un ön planda olduğunu vurgulamakta fayda var. Yani saha içinde Trabzonspor, kağıt üstünde Fenerbahçe tarihinden gelen performansla favori görünüyor. Onun dışında maalesef ki Fenerbahçe'nin tarihine rağmen elindeki kadroyla, elindeki oyuncuların performansı ve moral durumuyla bu maçta favori olduğunu söylemek çok gerçekçi olmayacak.
Peki muhtemel bir 11 var mı bizimle paylaşacağım? Belki yarın biraz daha somut hale gelecek, daha net şeyler konuşabileceğiz ama şimdiden ben senin beklentini merak ediyorum. Özellikle taraftarlar sol bekteki o zor seçim hangi yönde olacak onu soruyorlar. Ama sen yine varsa bir 11 kafanda bizimle paylaşırsan sevinirim.
Solda tabii solda aslında net bir seçim olacak. Attila Szalai olacak. Şöyle ki kale Altay'ın tartışılmıyor. Stoper'de Serdar ve Kim ikilisini izleyeceğiz. Sol tarafta Szalai tartışmasız. Zira Novak yok, Ferdi yok. Bu maç Çağatay'ın oynayabileceği bir maç değil. Solda Szalai. Sağda aslında tereddüt var. Şöyle ki orada Nazım oynayabilir ama hoca Nazım'ın performansından çok da haz etmediği için Osayi'yi düşünüyor. Oradaki değişiklik şu şekilde gelişebilir. Osayi'nin hücum performansı da önemli olduğu için ön plandaki oyuncu olarak bir ihtimal Nazım Osayi önlü arkalı oynayabilir ama şu anda güçlü duruş Osayi'nin. Ön tarafta, orta sahada Zayt ve Crespo'nun yeri garanti görünüyor. Bunun dışında üçüncü forma için, yani göbekte oynayacak ön taraftaki isim için İrfan Can favori. Biliyorsunuz Kasımpaşa maçı sonrası ciddi eleştiriler almıştı. 81 dakika oyunda kalmıştı vasat performansına rağmen ama hoca da şunu söyledi. Benim İrfan'ı kazanmam gerekiyor. Bir şekilde kazanmam gerekiyor. Trabzon maçı da düşünülerek İrfan'ın maç temposunu arttırmak adına böyle bir tercih yaptığını söylemişti. İrfan Can favori görünüyor. İrfan Can'ın alternatif olarak öncelikle Mert Hakan, son olarak da Ozan Tufan düşünülebilir.
Hı hı.
Bunlar tabii özellikle Ozan derbi tecrübesi fazla olan oyuncu olarak, yoksa performans anlamında beklentileri karşılayamadı. Onun dışında en uçtaki üçlüden bahsediyoruz aslında. Burada Valencia'nın yokluğunda Serdar Dursun ve Berisha arasında bir tercih yapacak görünüyor hoca. Serdar Valencia'dan sonra 9 golle takımın en skorer ismi olarak formaya daha yakın. Kanatlarda da maalesef performansları düşük olsa da Pelkas ve Rossi. Yani savunma bölümü aslında 3 aşağı 5 yukarı net ama en uç üçlü grupta tereddütler var. Bunları da hoca artık yapılacak son idman performanslarına göre netleştirecektir.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'nin belki de bu sezon en büyük problemi savunma veya orta saha değil, ileri uçtaki gol beceriksizliği. Zira dört büyük takıma baktığımız zaman özellikle Fenerbahçe gol yollarında gol beklentisi rakamların en altında kalan takım olarak dikkat çekiyor. Trabzonspor'da tam aksine gol beklentisi en düşük ama golle sonuçlanması en yüksek takım olarak ön plana çıkıyor. Bakalım İsmail Hoca ve ekibi bu problemi çözmek için nasıl tercihler yapacak ve oyunculara reaksiyon nasıl olacak?
Evet.
Bunları ancak maç içinde göreceğiz.
Mehmet Emin Uluç, biraz grafikler üzerinden gidelim mi? Ne dersin? Birkaç grafik hazırladık. Hem takımları hem hocaları hem de aynı mevkinin oyuncularını kıyasladığımız.
Tabii.
Ben yönetmenim Güven'den rica edeyim.
Hı.
Önce hocalara bir bakalım. Geliyor ekranlarımıza. Abdullah Avcı'nın zaten biz rakamlarını hep konuşuyoruz biliyorsun. Trabzonspor'a değindiğimiz zaman rekorları alt üst etti istatistiklerde. Böyle de bir grafik var. Kaç sezon takımların başında çıktılar?
Evet.
Kaç maç oynadılar? Galibiyet, beraberlik, mağlubiyet. Puan ortalamalarına baktığımızda nasıl çıkarımlar yaparsın?
Şöyle söyleyeyim, ikisi de son derece tecrübeli teknik adamlar ama bu istatistik aslında çok doğru bir sonuç vermez.
Hı hı.
Neden? Çünkü Abdullah Hoca'nın 399 maçlık performansına baktığımızda bunda Trabzonspor, Beşiktaş ve Başakşehir gibi güçlü yapılardan bahsedebiliyoruz. Ama öte yandan İsmail Hoca'nın aynı dönemdeki performanslarına baktığımızda bunların içinde Ankaragücü var, Rize var. Daha sıkıntılı takımlar, yani Fenerbahçe'yi bir kenara koyarsanız oradaki maçların %50'si neredeyse hafızam beni yanıltmıyorsa farklı takımlarda. Yani üst düzey takım performansı üzerinden giderseniz rakamlar daha farklı gelebilir. İsmail Hoca orada haksızlık yapmayalım ama tabii şunu da belirtmek lazım. Bu İsmail Kartal'ın elindeki oyuncu grubu ona sunulan oyuncu grubu. Öbür tarafta Abdullah Hoca'nın elindeki oyuncu grubu Abdullah Hoca'nın bizzat tercih ettiği oyuncu grubu. Yani birisinde takımı kuran teknik adam, diğerinde kurulmuş takıma gelen, hatta vekaleten gelen teknik adam var. Yani Abdullah Avcı'ya her şekilde güven ve destek varken İsmail Hoca'ya emaneten teslim edilmiş bir takım var. Yani ne rakamlar ne içinde bulundukları şartlar hocaları hakkaniyetli bir kıyaslama içinde bulunmamızı, hakkaniyetli bir kıyaslamaya sokmamızı sağlamıyor maalesef. İkisi de son derece tecrübeli hoca. Tabii moral ve motivasyon olarak Abdullah Hoca birkaç adım önde şu anda.
Yani rakamlara baktığımızda tabii bu göstergeler çok da referans olmaz diyorsun derbi maçı öncesinde. İlerleyelim o zaman.